Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yedi Şubat iki bin yirmi iki Pazartesi, haftanın ilk gününde herkese iyi bir hafta dileyerek programımıza başlıyoruz. Dilerseniz önce Türkiye'nin gündemini Anadolu Ajansı bize altmış dakikada e, özetlesin. Daha doğrusu Anadolu Ajansı'nın gündemini izleyelim. Sonra Romanya'daki gündeme döneceğiz. Evet efendim, Anadolu Ajansı'nın hazırladığı altmış dakikalık, altmış saniyelik pardon, gündem böyle. Türkiye ve dünya gündemi böyle. Romanya'da da biz biraz önce parlamentoda geliyorum. Bugün burada bir etkinlik vardı. O etkinliği yarın ayrıntılı olarak gazetemizde yazacağız. Etkinlik Yahudi soykırımıyla ilgili bir etkinlik. Onunla ilgili yarınki gazetede ayrıntılı olarak bilgi vereceğiz, aktaracağız. Tabii Türkiye'de olduğu gibi burada da enerji işi gündemin birinci maddelerinden. Romanya parlamentosundan geldim, açtım ne var ne yok diye. Orada da zaten bizim etkinliğin hemen yan tarafında da e, muhalefet partisi e, lideri konuşuyordu. Parlamentoda Enerji Bakanı e, kürsüde konuşurken muhalefet partisi lideri yanına geldi e, ve o e, bakanın omuzlarında tutarak e, sen hırsızsın diye e, bağırdı. E, Enerji Bakanı da işte Putin'e git söyle gaz fiyatlarını düşürsün şeklinde cevap verdi. E, Bu gergin parlamentoyu yöneten meclis başkanı, bu tabi Romanya parlamentosu iki kanatlı, bir senato var, bir de temsilciler meclisi var. Bu dediğimiz olay temsilciler meclisinde oluyor.
Oturumu yöneten e, meclis başkanı da işte Romanya parlamentosunda ilk defa fiziki bir temasın olduğu e, gerekçesiyle oturumu e, kapattı. E, tabii öbür tarafta geldik, e, işte Türk televizyonlarındaki gündem e, daha e, şey e, farklı. Tabii bütün bunların arasında e, işte herkesin kendine göre bir şeyi var, gündemi var. Bizim gündemimizde daha farklı. Şimdi o gözüken tablo şu, bölgenin gündemi de daha farklı. İşte Amerikan askerleri Polonya'ya, Amerikan daha önce açıkladığı doğrultuda Polonya'ya bir kısım asker şey yaptı, indi. Parlamentodaki işte etkinlik öncesi görüştüğümüz arkadaşlardan kişilerin kanaati, şahsi kanaati de o ki Rusya ve işte A B D birbirlerine pazularının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor, gösterdi. Bu anlamda Rusya alacağını da aldı. Dolayısıyla bu gerginlik şimdi bu gerginliği yatıştırmak için şey aranıyor, yol aranıyor. Yani e, görüştüğümüz arkadaşlara göre şey yok, ortada bir savaş falan e, durumu yok. E, sadece bu gerginlik e, nasıl e, şey yapılacak, ortadan e, kaldırılacak. Tabii burada Türkiye'ye bir e, rol düşer mi? İşte Putin'in Türkiye ziyareti e, sonucu neler e, konuşulacak, e, neler şey yapılacak bilmiyorum. Ama ben edindiğim izlenim bu görüşlerin doğruluğu halinde e, bu gerginliği sıfırlamak, ortadan kaldırmak Türkiye'ye de e, kısmet olabilir diyoruz. Türkiye'ye de kısmet olabilir. İnşallah öyle olur. Çünkü bölgenin bir savaş kaldıracak e, şeyi yok, e, hali yok. Bu enerji e, şeyinden e, dolayı. Bu arada tabii Romanya Dışişleri Bakanlığı e, bugünkü Gazete Balkan'da vardı. E, Romanya Dışişleri Bakanı dün katıldığı bir televizyon programında e, şey yaptı, e, söyledi. E, Romanya'daki işte bizim Adana İncirlik gibi burada da Develisu'da bir şey var, üs var. Oraya füze kalkanı yerleştirildi. Rusya'nın hedeflediği üslerden birisi de orası. Romanya Dışişleri Bakanı Bu üssün Rusya'ya karşı değil, Orta Doğu'dan gelecek e, işte balistik füze tehditlerine karşı e, olduğunu e, söyledi. E, yani siyasi gözlemcilere göre Romanya Dışişleri Bakanı e, ilk defa, daha doğrusu Romanya ilk defa uzunca bir süredir ilk defa e, bu şeyi, e, argümanı dile getirerek Rusya'nın e, hedef alınmadığını söylemiş oldu. Bu tartışmaların başlangıçta da başlangıcında da Romanya e, aynı şekilde e, bu konuyu gündeme getirmiş. E, Amerika'da aynı şeyi söylemişti. E, bu füze kalkanlarının Polonya ve Romanya'ya kurulan füze kalkanlarının e, Rusya'yı hedeflemediğini, hatta o sıralar işte e, yani İran'a karşı kuru, kuruluyor gibi de bir şey yapılmıştı. İlk defa İran'dan daha aşağı kaydığını da hedefin İran'dan daha aşağı kaydığını, Orta Doğu'da gelecek balistik füze tehditlerine karşı bu üslerin kurulduğu şeyini de Dışişleri Bakanı, Romanya Dışişleri Bakanı Bogdan Aurescu dile getirmiş oldu. Böyle şey bir durum. Tabii kendi aramızda işte ziyaret ettiğimiz firmalardaki ki durumda daha şey, yılın ilk ayı Ocak işte nasıl geçti? Genelde işte sorduğumuz zaman aldığımız cevap eh, şöyle böyle şeyi. Ama bu normaldir. Romanya'da Ocak ayı hep böyle olur. Çünkü iki yoğun, yani yıl, e, Noel ve yılbaşı gibi harcamaların yoğun olduğu iki e, şeyin kutlamanın arkasında geliyor Ocak ayı. Dolayısıyla yani yeni yılın ilk maaşları alınacak falan, onlar harcanacak, piyasaya yansıyacak, şeyler de biraz toparlanacak, bilmem ne. Yani klasik bir şey. Bazen Ocak ayı şaşırtıyor. Genelde iyi geçiyor. Ardına gelen Şubat kötü olabiliyor. Bunu işte Şubat ayı sonunda yılın ilk iki aylık değerlendirmesini de şey yapmış olacağız, görmüş olacağız. Tabii Romanya'da şey var. Burada on sekiz ulusal azınlık var bu ülkede. Bugünkü yapılan etkinlik de tabii şey Yahudi soykırımıyla ilgili olunca bizim Türk Pasaportu adlı filmde on Ocak'ta Roma Bükreş'te işte bir Romanya Plaza Romanya dediğimiz alışveriş merkezinde on Ocak akşamı e, Türk Pasaportu adlı e, film gösterilecek. Bu film neyi anlatıyordu? Bu film İkinci Dünya Harbi sırasında e, Türklerin, e, Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti'nin e, Türk pasaportu e, vererek e, Yahudileri nasıl e, Hitler'in e, zulmünden, e, soykırımında, soykırımından e, kutlandığı, e, kurtardığı e, anlatılıyor bu e, Türk Pasaportu adlı filmde, belgeleriyle, e, şeyleriyle. <coughs> Pardon. Tabii bu film bundan e, altı yıl önce, yine e, altı yıl önce Nisan ayında ama Şubat ayında değil, Bükreş'te yine gösterilmişti ve o filmi bir e, sinema salonunda e, ben de e, izlemiştim. İzleme e, imkanımız olmuştu. Yine böyle bir e, etkinlik dolayısıyla e, filmi izlerken tabii yanımdaki, sağımdaki, solumdaki şeylere baktım, insanlara baktım. Bunlar hep Roman e, şeyi. Yani sadece bizde işte büyükelçilik mensupları, işte birkaç e, sivil toplum örgütü temsilcileri e, vardı. E, bir iki soydaş işte sivil toplum örgütünün temsilcileri vardı. E, yani iki yüz civarındaki etkinliğe katılan iki yüz civarındaki kişinin yüz elli, yüz altmıştan fazlası e, e, Romendi, Rumendi. Tabii e, bunların arasında e, şey de var. Romanya'da e, tabii Yahudi azınlığı var, federasyonları var, e, etkin bir e, şeyleri de var. E, filmi seyrederken e, bu sağımdaki, solumdaki insanların ağlayışlarını gördüm. Duygulanarak ağlayışlarını gördüm. Yani film e, işte bizim tarafımızdan, Türkiye tarafından e, hazırlanmış e, bir film. E, yani normal e, film, adı da Türk Pasaportu. İşte Marsilya'da, Avrupa'nın diğer e, ülkelerinde Türk diplomatlarının pasaport vererek Yahudileri soykırımdan nasıl e, kurtardığının hikayesini anlatan belgesel bir dokümanter e, şey, e, film. Tabii o insanların, yani sağımdaki solumdaki insanların ağlayışı da, e, ağlayışını görmek e, böyle e, hatta bazen hıçkırarak e, e, ağlayışları var. Onu da etrafa yansıtmamak için, başkalarına hissettirmemek için bir çaba içinde olan insanlar. Tabii ben filmle beraber e, filmden çok bu izleyenlerin tepkilerini de e, merak ettiğim için dikkatimi şeye vermiştim. E, o noktaya e, vermiştim. Ve çıkışta e, düşündüm yani e, şeyi. E şimdi burada geriye gidersek işte beş yüz yıl önce e, İspanya'da e, gelen Yahudilere kucak açmışız. E, arkasından e, işte İkinci Dünya Harbi'nde e, şey olmuş, e, bunlar olmuş e, falan. Dolayısıyla yani bir e, tarihe bakıldığı zaman bir e, vefa anlamında e, bugünkü etkinlikte de e, öyle, her ne kadar e, işte şey vardı, Romanya Parlamentosu'nda e, milletvekili olan Yahudi Federasyonu Başkanı vardı. E, işte etkinlikten dolayı yani Türkiye'ye teşekkür etti, Türk Büyükelçiliğine teşekkür etti. Etkinlik Büyükelçilikle birlikte Romanya Demokrat Türk Birliği, yani Soydaşların Sivil Toplum Örgütü'nün de katkılarıyla gerçekleşen bir etkinlikti. Hatta Soydaş Milletvekili İbrahim Hüseyin de etkinliğin açış konuşmasında o yaptı. İşte bizim Sayın Büyükelçi Füsun Aramaz konuştu. Sonra da Romanya Parlamentosu'ndaki Yahudi Milletvekili ve Yahudi Romanya'daki Yahudi Federasyonu'nun başkanı olan kişi şey yaptı, konuştu. Konuşmasında da hem Türk Büyükelçiliğine hem de Romanya Demokrat Türk Birliği'ne teşekkür etti. Şimdi e, bu bölüme girerken ne dedik? Romanya'da bir e, şey, yani Romanya'nın kendine has bir şeyi var. İlk defa bizim bir Cumhuriyet Bayramı kutlamasından bundan yani belki on iki on üç yıl önce e, Köstence Valisi, Köstence'deki Cumhuriyet Bayramı kutlama etkinliklerinde o dönemin Köstence e, valisi işte e, Dobruca modeli diye bir modelden e, bahsetti. Ben ilk defa e, o valinin ağzında duydum. Ha, Dobruca modeli dedikleri ne? on sekiz ulusal azınlığın, on sekiz ulusal azınlığın barış içerisinde bir arada e, yaşayabiliyor olmaları. Yani bunu e, işte Romanya'nın kendine has bir e, özelliği olarak, hoşgörüsü olarak e, takdim etmiş. Öyle e, konuşmuştu. Sonra tabii bu şey yaygınlaştı.
Bu Dobruca modeli dediğimiz e, model söylemi e, daha sonra işte Bükreş'e taşındığı zaman Romanya e, modeline e, dönüştürüldü. Yani Romanya'daki işte on sekiz e, ulusal e, etnik azınlığın e, barış içerisinde e, bir arada e, mutlu bir şekilde e, yaşıyor oluşu. Nitekim Dobruca dediğimiz e, bölgede e, yani en azından işte bizim e, Sarı Saltuk'un e, mezarının bulunduğu, türbesinin bulunduğu bölgeye giderken ben hep bakıyordum işte bir köy geçiyorsunuz Rus köyü, işte öbür köy adı Çukurova, Türk köyü, öbür köy bu işte Ukraynalılar var falan. Yani böyle yol boyunca bir sürü e, farklı e, şeye, uluslara mensup insanların yaşadığı bölgelerden e, geçerek e, oraya e, gidiyorsunuz. Tabii o sıra bu Romanya e, modeli dediğimiz modeli ya da Dobruca modeli dediğimiz e, bu model için bir e, ciddi bir çalışmaya e, niyetlendiysek de, e, dokümanter bir çalışmaya niyetlendiysek de imkanlarımız el vermediği için e, şey kaldı, e, yarım kaldı yani şeyini e, devamını getiremedik. Bu tabii şey için yani her e, ulusal e, azınlığın parlamentoda bir milletvekili var. Yani Romanya'da on sekiz milletvekili böyle e, şeyden oluşuyor. E, ulusal e, azınlıkların sivil toplum örgütleri tarafından aday gösterilen ve seçilen e, kişilerden oluşuyor. Tabii e, bu ulusal azınlıklar işte Roman vatandaşı olduğu için çeşitli siyasi partilerin içerisinde de işte mücadele ederek oralarda politika yaparak parlamentoya girenleri de var, bakan olanları da var. Bu şeyden en büyükleri işte Macar ulusal azınlığı, onların bir partisi bile var. Bu parti her zaman yüzde işte altı civarında bir oy alır ve hatırı sayılır bir oranda parlamentoya temsilci de şey yapar, gönderir. Bugünkü hükümetin de üçüncü ortağı konumunda bir şey parti. Yani Romanya'nın böyle kendine has şey bir özelliği var. Hatta işte iki bin sekiz falan olmalı. O dönemin Cumhurbaşkanı Traian Basescu, şimdi tam net hatırımda değil, ya Katar'a ya Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmişti resmi ziyaret için. Orada yaptığı konuşmada e, İşte şu ifadeleri kullanmıştı. Biz işte Türklerle yani beş yüz yıl bir arada yaşadık Osmanlı zamanında. Biz işte onlar bizim dinimize, dilimize karışmadılar. Dinimize, dilimize karışmadılar. Biz bu şeyi işte Türk Osmanlı'dan öğrendik. Ha bugün de bizim ülkemizde yüz bin civarında Müslüman yaşıyor. Biz de onların dillerine, dinlerine karışmıyoruz diye e, böyle bu minvalde bir e, şey yapmıştı. Konuşma yapmıştı. Tabii gittiği ülke Müslüman bir e, şey ülke olunca Birleşik Arap Emirlikleri ya da Katar'dı. Şu anda net hafızamda değil. Romanya e, böylesine e, şey bir ülke. E, e, İnsan haklarına saygılı, yani insan odaklı bir ülke. Yani Batı'da mesela şimdi işte insan hakları, evrensel beyannamesi, öteki bereki bilmem ne falan filan e, bu tip söylemlerden geçilmez. Ama işte e, esmer bir kız bisikletiyle giderken e, ırkçı bir saldırıya maruz kalır. Yani benim Avrupa'ya ilk çıkışımda Hollanda'da yaşadığım bir şey var. E, Zülbiye diye e, dokuz yaşındaki bir Türk kızı Hollandalı komşusu tarafından e, öldürüldü. Irkçı bir e, kişi tarafından öldürüldü. Hollanda'da bir Hollanda polisi bir Türk'ün kafasını bet, trafikte, otobanda betona vura vura e, öldürdü. E, öbür tarafta Solingen e, faciasını e, hepiniz, e, herkes e, biliyor. Tüm dünyaya mal olmuş bir şey. E, bunun yanı sıra işte e, sadece Solingen'le kalmadı, devamı geldi. E, Almanya'daki e, benzer e, olayları kaç defa haber yaptık. E, sayısını bile ben hatırlamıyorum, bilmiyorum. Yani şimdi on dört on beş yıl Almanya ve Hollanda'da yaşayıp oradaki e, atmosferi görünce, ha, Romanya'da geldiğimiz e, zaman e, buradaki duruma bakınca hakikaten e, tabii bir Dobruca modeli ya da e, işte daha üst anlamıyla bir Romanya modeli diye bir modelden pekala bahsetmek e, mümkün. Bu modeli e, biz niyetlendiysek de e, beceremedik. E, yani imkansızlıktan dolayı şey yapamadık. Yani benim amacım her etnik azınlıktan üç dört e, aileyle şey yapmak, görüşmek. E, bunu hem e, görsel hem yazılı e, anlamda e, ortaya koymak.
Bunların işte sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle görüşmek, işte bunların birlikte oluşturdukları bir kültür komisyonu var. Yani yarı resmi konumda bir kültür komisyonu var. O kültür komisyonunun başkanlığına da beş defa üst üste bir buradaki işte Romanya Demokrat Türk Birliği'nde bir Türk hanımefendi seçildi. Hem de oy birliğiyle. Sadece ilk seçimde Yunan ulusal azınlığın temsilcisi oy vermemişti. Daha sonraki yıllarda o da verdi. Yani on sekiz ulusal azınlığın temsilcisi bir işte Türk bayana oy vererek kendilerine başkan seçtiler, şey yaptılar. Bunlar da böyle bir derli toplu ortaya bir kitap olarak, öbür tarafta da dokümanter bir e, film olarak e, ortaya koymaya niyetlendiysek de niyetlendiğimiz dönemin şartları e, bizim e, maddi imkanlarımız el vermediği için böyle şey kaldı, e, atıl kaldı o proje. Ama Romanya'da e, böyle bir çalışmaya e, ihtiyaç olduğunu e, çok rahat e, söyleyebilirim. E, böyle bir çalışma e, Romanya'nın da hakkı, yani Romanya'nın da hakkı. O açıdan e, işte bu dost, bize dost ülke e, Romanya için umarım e, bu çalışma e, ya biz aynı şevki heyecanı bulur, imkanı bulur, e, böyle bir çalışmayı gerçekleştiririz ya da e, birileri e, bizim niyetlenip başlayıp ama devamını getiremediğimiz e, bu Dobruca modeli ya da Romanya modeli dediğimiz modeli e, şey bir çalışma olarak, e, belgesel bir çalışma olarak e, ortaya koyar e, ümidindeyiz. Efendim bu akşam e, söyleyeceklerimiz e, bundan ibaret. Yarın akşam saat on dokuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar ve yeniden iyi bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.